Ekin.
Yaren? Bu senin sanırım.
Ah, çok, çok affedersin. Ben kendimi tutamadım.
Senin için önemli olmalı.
Çok, çok, çok önemli. Bu kolye bana annemden yadigar. Bizim hiç anımız yok. Bir tek bu kolye kaldı.
Bak en azından güzel hatırlıyorsun. Can yakan anıların yok.
Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Yo. İyi geceler.
İyi geceler. Teşekkür ederim.
Eda hadi kalk.
Daha yeni uyandım Yaren ben. Kölesi miyiz biz onların? Ne kadar çalışacağız ya?
Ay Eda söylenme. Hadi. Hadi kalk. Kalk.
Kolyen de gelmiş. Yalnız Ekin'e de helal olsun ha. Nasıl gözlerini alamadıysa senden. Nasıl detaylı detaylı incelediyse seni. Sen kolyeyi bul, Yaren'in kolyesi olduğunu anla, koşa koşa Yaren'e getir ha. Helal olsun.
Eda kolyem benimle olduğu için o kadar mutluyum ki seninle hiç uğraşamayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.